Aklım almaz ki benim. Zaman izafi kavram dönüyor gece gündüz. Bu dönüşü anlatmaz beşer kaynaklı bir söz. Ebede hasret gönül, alev alev yanan köz. Düşünsem de bir ömür aklım almaz ki benim. Yerler gökler zikreder, insan neden gaflette? Yorgan başında yatar, hep nur yağan saatte. Tembelliğe mahkumdur, hayat boyu zahmette. Miskinliğin sırrını aklım almaz ki benim. Gururundan geçilmez sanki dünyaya sultan. Akletmez ki haşirde hesap sorar yaratan. Beden kofça bir kütük, ruhtur ayakta tutan. Ruh denilen nesneyi aklım almaz ki benim. Kainat sır yumağı ilmik ilmik işlenmiş. Her ilmiğin ucunda rahmet nuru gizlenmiş. Sanki gelinlik bir kız ne de güzel bezenmiş. Şu debdebedeki sırrı aklım almaz ki benim. Dönüp dedim kendime, ne şaşkın bakınırsın. Her şey bak senin için, ne diye sakınırsın. Seçildin sen alemden, bak hala yakınırsın. Nedir bu korku bende, aklım almaz ki benim. Aklım ermez ki benim.